Dün Bakanlar Kurulu toplantısının sonunda bir soru yöneltildi. Soruyu soran kişiyle ilgili de aslında konuşulacak nokta var ama onu da bir yandan bir sizlere dinletelim kaçırmış olanlar için.
Asıl önemli nokta o. Soruyu soran kişi.
Çünkü Bülent Arınç'ı da çok ama çok şaşırttı. Yüz ifadelerine de özellikle dikkat etmenizi de yönlendireyim. Sonrasında ufak bir yorumunu alıp bir de oradan yeni konumuza gelelim. Çünkü yavaş yavaş süremizin de sonuna doğru geliyoruz. Bir Arınç'ı dinleyelim efendim önce.
Cemaat lideri olarak bilinen Fethullah Gülen hakkında Eylül 2013 ayında öldüğü söyleniyor. Ve bununla ilgili de çok ciddi, hani 2013 Eylül ayında Fethullah Gülen'in öldüğü ve bununla ilgili de çok ciddi duyumlar var.
Nasıl? Kim ölmüş? Allah.
Bu konunun duyulmamasını ise cemaat cephesinde çok büyük bir dağılma olacağı endişesi yaratacağı için bu konunun gündeme getirilmediği söyleniyor. Ve şu anda gazetelerde de haber olmaya başlandı. 2014 yılında olarak geçiyor fakat kesin duyum 2013 Eylül ayı. Bu konuyla ilgili bir duyum aldınız mı?
Çok şaşırttınız beni ya.
Çünkü hiçbir canlı görüntüsünün olmaması,
Hani 1 Nisan olsaydı günlerden herhalde belli bir amaçla böyle soruyorsunuz diye düşünecektim. İlk defa sizden duyuyorum. Ciddi de bulmuyorum. Şu ana kadar siz konuşuncaya kadar da böyle bir şeyin ne dedikodu ne de bir başka şekilde haberi. Bilmiyorum arkadaşlara ulaştı mı ilk defa. Yani ciddisiniz değil mi bu sorunuzda?
evet, gazetelerde de yayınlandı.
Hangi gazetelerde?
Ege'nin Sesi gazetesi de haber yaptı.
Ege'nin Sesi mi?
Evet. Bu konuyla ilgili, evet.
Ege'nin Sesi gazetesi.
Bu konuyla ilgili hatta belgesi de var.
Siz Ege'nin gazetesi, Ege'nin Sesi gazetesinin muhabiri misiniz?
Hayır değilim.
Ben böyle bir gazete ilk defa duyuyorum. Yerel bir gazete mi?
Yıllardır var bu gazete.
Allah Allah. Ben de Ege'nin çocuğuyum güya.
Kaç yıldır hem de yıllardır var bu gazete.
İzmir'de mi çıkıyor hanımefendi?
Evet. Bu konuyla ilgili hani hiçbir canlı görüntünün olmaması da
Allah sonumuzu hayır etsin. Peki. Peki yani kaynağınız Ege'nin Sesi gazetesi öyle mi?
değil başka.
Bu vesileyle onun ismini de duyurmuş, bir vesile propagandasını da yapmış olalım. Umarım 300 tirajlı bir gazetedir. Böyle bir haber orada yayınlandığı için gerçekten ciddi bulmamak gerekir. Ben zannediyorum şu gazete veya bu gazetede böyle bir haber var diyeceksiniz. Ben de bugüne kadar cahil kalmışım, özür dilerim diyecektim. Ama haber kaynağınıza bakınca ciddi olmadığını şimdiden hükmettim.
Bu noktada söylemek gereken şeyler var. Çünkü nerede çalıştığı ilk önce bilinmiyordu. Çok tanınan bir isim değildi. Sonra bir internet sitesinin çalışanı olduğunu söyledi ama
Bu gazeteci nasıl girebilmiş oraya? Ben
Tabii evet.
asıl önemli soru o zaten.
başbakanlıktaki arkadaşlara soruyorum ya.
Önemli o. Tabii.
Kim bu gazeteci? Çalışıyor ve başbakan yardımcımızın, parti hükümet sözcümüzün basın toplantısına nasıl girebiliyor ya? Yani başbakanlık ne zamandan beri yol geçen hanına döndü yani?
İnternet haber sitesinin muhabiriyim diyor.
Enteresan bir şey ya.
İnternet Bugün
Onu yalanlıyor, öyle bir çalışma yok.
açıklama yaptı Hadi Özışık, bir çalışanımız yok. Bir de bu bayan gazetecinin basın kartı da sahte.
İlginç, tam kriminal bir durum yani.
Yani gerçek mi değil mi çok belli değil.
Onu da Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü söylüyor böyle.
Yani orada valla ne bileyim ya böyle suikast dahil bir sürü şeyler, ihtimallerden söz
Peki bizim başbakanlıktaki yetkililerimiz uyuyorlar mı yani?
Bu arada şunu söyleyeyim, ben Ankara'da çalıştım.
edilebilir ama tuhaf bir durum.
Başbakanlığa girmeniz için basın kartı da yetmez. Mecliste 5 yıl basın kartı taşıyacaksınız.
Akreditasyon.
Başbakanlıkta 2 yıl. Ben şunu anlamıyorum Mehmet Hocam. Başbakanlık muhabirleri herkes bilir. Oraya girdiğimizde hatta meslek rekabet olduğu için parlamento muhabiri değilseniz, başbakanlık muhabiri değilseniz meslektaşlarınız der ki sen girme buraya falan filan. Bu kadın orada bir süredir Davutoğlu'nu da takip ediyor.
Ya güvenlik zaafı
Akredite olmadan, başbakanlık
Kesinlikle.
çok ciddi bir
Çok
kartı olmadan
güvenlik
ciddi bir durum o.
yapılamayacak bir şey.
zaafına işaret ediyor yani.
Bunu söylemek lazım. Demek ki konu önemli yani.
Peki asıl o soru nereden çıkıyor? Neden böyle bir algı oluşturulmak isteniyor? Belki yerel bir gazete böyle bir şey yapıyor ama ne de oradan?
Ya öyle bir kitleden bahsediyoruz ki bakın haşhaşi hakaret olarak kullanılmıyor. Haşhaşi terminolojisinin altında bu ideoloji için, bu yapı için kendini feda edebilecek bireyleri kastetmek için kullanılıyor. O hale gelmiş bir yapıdan bahsediyorsunuz. Şizofren yapıda, şizofren hastaları yanmasın tabii ki de, şizofrenik bir ruh hali içerisinde artık orada kendisine hani nasıl bir rol biçildiyse bunu söylüyor. Ama Fethullah Gülen daha yargılanacak. Allah uzun ömür versin. Ve şunu söyleyeyim, kendisinin en güvende olacağı yer Türkiye'dir Fethullah Gülen'in. CIA çünkü çalıştığı insanları sağ bırakmıyor. Hiçbir yerde öyle teslim etmiyor. Ben bu iade konusunda katılıyorum. Çok zor olacak bu iş ama Türkiye'de can güvenliği sağlanacak Fethullah Gülen'in. Burası bir hukuk devleti. Gelip işte hakkındaki iddialarla ilgili hukuk önünde hesap versin. İnsanlara direnin, ben uzaktan destekliyorum, işte telepati yoluyla falan olmuyor bu iş. Fethullah Gülen'in can güvenliğinden endişe etmesinler. Türkiye'ye gelsin. Tek garantisi de budur. Onu söyleyelim. Çünkü diğer türlü deport edilmesini konuşuluyor falan filan. Bilmiyorum ne olacak. Pek çok sırlar barındırıyor kendisi. 11 Eylül gibi süreçte Amerika'ya gitmiş. Bütün dini grup tecrit ediliyor. Sokakta insanlar Müslümana ben diye dövüldüğü bir dönemde 11 Eylül sonrası bir cemaat lideri olarak ABD'den cemaatini yönetmek üzere ruhsat alıyor. Onların verdikleri ruhsat gibi değil. Hani Köpük Partisi'ne gitmek için ruhsat bile alıyorlar ya. Öyle bir ruhsat değil. Bu ilişkiler açığa çıkacak mutlaka. O yüzden gelsin buraya. Ölmesin. Allah da uzun ömür versin. Ancak da.
Bir noktada zaten 7 Şubat'a da laf gelip dayanmak durumunda artık haftasındayız ve bu noktada çok da
Köpük Partisi'ni ruhsatla mı yaptı diyorsun?
Abi öyle bir ruhsat geniş ki çünkü bunlarda.
önemli bir çalışmanın içindeyiz. Murat Yener zaten bu çalışmayı da yürütüyor ve sizlerle de buluşturacağız yakında pazar akşamı. Öncelikle 7 Şubat deyince ne aklımıza geliyor? Nedir? Bir ufak bir görselini paylaşalım. Sonra dev ekranımızda adım adım ve yorumları da almaya